Misafirlerim burada hepsi. Bir de niye döktün buraya düzgün, ben sana diyorum otur git bitir çöpe at daha da.
Arkadaşlar buradayız. Denize değil. Yani odadayız. Işığı göremiyorum.
Ablam da burada. Abla bak oyun oynuyor.
Işığı açacağım.
Oyun zaten.
Işık nerede?
Çok güzel oldu.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bir buradayız.
Bak biri de yemiş buraya atmışsınız. Biraz temiz olsanız ne olursunuz?
Burada.
Efe! Hiçbir bana bir akıllı bebek.
Arkadaşlar şimdi saklanacağız.
Buraya dedenin evi batırma, temiz ol. Ver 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 bunu ver Efe, orada kalsın, millet karanlık. Oranın lambası niye yanmıyor?
Bir tane. He. Saklandım arkadaşlar. Şimdi size göstereyim. Açacağız. Arkadaşlar odadayız. Şu an odada saklanıyorum. Dolaptayım. Arkadaşlar hiç kimse beni bulmasın. Şimdi size göstereceğim odamı. Bekleyin. Arkadaşlar koşuyorum. Gidiyorum dolaba. Size sonra. Arkadaşlar ışığı açıyorum. Ee, ışık nerede? Heh, ışığı açtım arkadaşlar. Kim yapıyor? Barış yapma. Arkadaşlar şu an video çekiyoruz. İki dakika durun, size bir şey diyeceğim. Arkadaşlar böyleyiz arkadaşlar. Yani odadayız. Böyle bekliyoruz. Beni bulamazlar. Evet. Sessiz konuşuyorum biliyorsun. Beni bulamazlar diye arkadaşlar. Şu an beni bulamazlar ki zaten. Bilmiyorum arkadaşlar, belki bularlar. Bilmiyorum arkadaşlar. Videoyu burada kesiyorum. Sonra atacağım size, tamam mı arkadaşlar? Arkadaşlar burada. İşte. Böyle. Ya Efe! Siktir git. Evet arkadaşlar böyleyiz. Arkadaşlar ışığı açıyorum. Ah. Açıl, açılmıyor. Açılmıyor. Arkadaşlar çok net göremiyorsunuz biliyorum. Işığı açmaya çalışıyorum. Heh, açıldı bu kez. Şimdi açıldı arkadaşlar. Size e, göstereceğim odayı. Çevirdiğimde oluyor, böyle yapacağız arkadaşlar. İşte böyle arkadaşlar. O da böyle. Daptarı açık bir yer.